Oğlum çaldın işte. Çalmadın mı şekerliğimi?
Ya anneanne niye çocukken yaptığım şeyleri gündeme getiriyorsun?
Ne çocuğu be? 2 sene önce. Çalmış da gidip eskiciye satmış.
<laughs> Anneciğim espri olsun diye yapmıştır.
Aa! <laughs>
Aha buyurun.
Ay pardon, kulak misafiri oldum da şaşırdım.
<laughs> Haytalık işte, haytalık. <laughs> Anneanneye şımarmak için.
Muhakkak. Hayır, hanımefendi de nasıl fark etmiş hemen? Bizden bir şey çalınsa hiç uyanmayız bile. Dünyayı almışız. Her yer full, komple dolu. Bora Bey, bir ara bize de uğrayın ya. <laughs> Makbule geçer. Gardolaplar ferahlar açık.
Anneanne niye beni Arsène Lupin olarak lanse ediyorsun?
Arsen Lüpen'in yanına çırak al çırak.
Deniz aradı, annemin babasının soyadını soruyor.
O da benim gibi. Gerçek babası olduğuna inanmıyor demek.
Kolay gelsin. Taşınma mı var?
Ha.
Ha. Yeni yere mi geçiyorlar?
Ha evet, büyük bir yere geçiyorlar.
Ha. Selahattin abi önden gitti, uzadı tabii değil mi? Uyanık. <laughs>
Tabii.
Yardım lazım mı? Ya böyle ağır oldu be abi. İkinci tur yapsaydınız.
Yok yok, iyi böyle.
He. Elektronikler tamam. Bir cep telefonu kaldı, bir de faks.
Aa, telefonu görmedik. Alalım alalım, lazım olur.
Ha, ha.
Allah! Abi uç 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 polisler geldi.
Allah belamı versin.
Of Selahattin ya, Tülay'ın evcil hayvanı gibisin. Birlikte fotoğraf çektirmeyin be abi.
Babacığım ben ne bileyim gündüz vakti hırsız gireceğini.
Yahu kapı açık, içeride kimse yok.
Ama o yarım saati bilip nasıl girdiler ya?
Gitti yine her şey gitti. Dükkan soyuldu yine.
Yok ya, yok artık. Aa, hangi bu dükkanı, bu dükkanı?
Kesin tanıyan biri yardım etti onlara.
Kim mesela? Aa, bilmiyorum ama yani hemen böyle birini suçlamak falan masumiyet karinesi bence çok önemli.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Var, aşk da var.